Merhabalar arkadaşlar, Mervece Tarifler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere acayip lezzetli besin deposu brokoli çorbası yapacağım. Bunun için öncelikle tenceremize yıkamış olduğum brokolilerimizi alıyoruz. Şimdi sırasıyla üstüne küp küp doğramış olduğum bir adet patatesi ekliyorum. Yine aynı şekilde bir adet havucumu ekliyorum. Ve soğanlarımı ilave ediyorum. Üstünü geçecek şekilde sıcak suyumu ekliyorum. Ve tüm malzemelerimi pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimiz haşlandı arkadaşlar. Şimdi farklı bir tencereye 2 yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz ve erimesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Unumuzun kokusu çıkarana kadar tereyağında kavuruyoruz. Şimdi üzerine 2 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Kaynayana kadar güzelce çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Şimdi üzerine haşlamış olduğumuz sebzelerimi süzerek ekliyorum. Eklediğim sebzelerin üzerine kaynatmış olduğumuz suyunun yarısını da ilave ediyorum. Şimdi tüm malzemelerimi mikserden çekiyorum. Mikserden geçirmiş olduğum malzemelerimin üzerine şimdi damak zevkinize göre tuzunuzu ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı, o da yine sizin damak zevkinize göre karabiberinizi ekleyebilirsiniz. Şimdi çorbamızın üzerine bir çay bardağı kremamızı da ekliyoruz ve karıştırıyoruz.
10 dakika daha kremayla beraber pişirdikten sonra çorbamızı servise alabiliriz. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Ben üzerine yağ ve pul biber kızdırarak servis yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz soğuk krema da kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.